Merhaba. Bugün sizlere insanlığın en temel yapı taşı olan D N A'nın sırlarına bir yolculuk yapacağız. D N A, genetik mirasımızın kodunu taşıyan özel bir moleküldür. Bu heyecan verici video ile D N A'nın ne olduğunu, nasıl işlediğini ve genetik mirasımızı nasıl etkilediğini keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. D N A, deoksiribonükleik asidin kısaltmasıdır. Hücrelerimizdeki genetik bilgiyi depolayan bir moleküldür. Çift sarmallı bir yapıya sahip olan D N A, nükleotidlerden oluşur ve genlerimizi kodlar. D N A sayesinde özelliklerimiz, hastalıklara olan yatkınlığımız ve hatta kişisel kimlik bilgilerimiz belirlenir. D N A'nın yapısını ve kodunu çözmek, bilimin en büyük başarılarından biri olarak kabul edilir. Ve bin dokuz yüz elli üç yılında D N A'nın çift sarmal yapısını keşfettiler ve bu keşifleriyle ödülü kazandılar. D N A'nın çözülmesi, genetik bilimine ve tıp alanına devrim niteliğinde bir katkı sağladı. D N A, genetik mirasımızın temel taşıdır. Ebeveynlerimizden aldığımız genlerle oluşan D N A, her bireyde farklılık gösterir. Genetik mutasyonlar, yeni özelliklerin ortaya çıkmasına veya hastalıklara yatkınlığın artmasına neden olabilir. Aynı zamanda, çevresel faktörler ve yaşam tarzı da D N A'mızı etkileyebilir. D N A'nın anlaşılması, tıp alanında önemli bir rol oynar. Genetik testler ve genomik tıp, hastalıkların erken teşhisini ve tedavisini mümkün kılar. Genetik danışmanlık, insanların genetik risklerini anlamalarına yardımcı olur ve sağlık durumlarını yönetmelerine yardımcı olur. Gelecekte, D N A araştırmalarının daha da ilerleyeceğini görmek heyecan verici. Gen düzenlemesi teknolojisi, gen tedavisi ve kişiselleştirilmiş tıp alanında büyük ilerlemeler bekleniyor. D N A'nın sırlarını çözmek, insanlığın geleceğine yön verecek önemli bir adım olacak. Bugün D N A'nın sırları, genetik mirasımızı anlamak konusunu ele aldık. D N A, insanlığın temel taşı ve genetik mirasımızın anahtarını taşıyor. Gelecekteki araştırmalar ve keşifler, genetik alanında daha da büyük ilerlemeler sağlayacak. Daha fazla bilgi için kanalımdaki diğer videolara göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.